Buradan hadi. Hepsini bir şey söyleyeceğim. Hı, Hadi tarafına gitsin. Ha, hangi, hangi yol çimene giderse o, oraya gidiyoruz. Çimene giderse oraya gitmiyoruz. Ama çime yol olursa oraya gidiyoruz. Ama en güzel.
Nereye gidelim?
Ha en düze gidelim.
Buraya.
Düze, en düze.
Evet.
Tamam sen önde git o zaman hadi.
Evet. A-
Hı.
Git ha.
Şimdi ben ha böyle ha böyle oradan oraya gideceğiz. Ondan sonra eve geleceğiz.
Tamam aynen öyle. Sağının oradan dönelim. Oradan girelim arada.
Yok yok orası çok uzak. Buradan dönelim gibi.
Sağının oradan o arada toprak yol var. Toprak yoldan dönelim. Sen git Mehmet ben sana söyleyeceğim.
Ha, tamam mı?
Git.
Hadi.
Ama dur ben hemen gidemem.
Dieser Steinweg, oder?
Yorulacak orada.
Yorulsun.
Tamam.
Hadi.
Git hadi.